Öncelikle herkese merhabalar. Tesla Model Y siyah aracımızı aldık. Bu aracın ilk önce kaplamadan önce demir tozu ve kil işlemleri uygulanacaktır. Bundan daha sonrasında wax uygulaması ile kaportanın yüzeyine sürülecek ve daha sonrasında P P F işlemi gerçekleşecek. Neden demir tozu veya kil işlemi yapıyoruz? Kil arabanın üzerindeki demir tozlarını, boya tozlarını, olası durumlarda reçineleri komple temizler. Demir tozu ise araçlar fabrikadan çıkarken üzerlerinde illaki boya tozu ve demir tozları bulunuyor. Biz bunları ilk önce temizliyoruz ki folyo yüzeye yapıştırdığımız zaman altında tomurcuk tomurcuk kalmasın veya herhangi bir iz olmasın. Olan durumlarda kaza hariç değişim garantisi sunuyoruz. Herhangi bir sararma, çatlama, matlaşma veya kalkmada direkt garantiye girer ürünümüz. Araç kaplandıktan üç hafta sonra araç yine tekrar bize geliyor. Üründe herhangi bir hata var mı? İşçilikte herhangi bir hata var mı diye kontroller sağlanıyor. Bundan sonra yine folyonun katman üstü dediğimiz folyonun üzerine wax uygulaması ikinci kere oluyor. Son kez kürleştirme cilası olarak geçer. Tesla Model Y aracımızı yeni iki yüz mikron Ultimate serisi için kaplama işlemlerine başladık. Kaplama esnasında ön farlar, arka stoplar, kapı eşikleri, ayna kapakları ve Ultimate serisinin içerisinde ayrıca cam filmleri bulunuyor. Cam filmlerimizi Oracal tercih ediyoruz. Uzun bir süredir C A serisiyle çalışıyoruz. Oldukça gün ışını ve ultraviyolesi yüksek derecelere sahip bir cam filmidir. Enduran Ultimate serisi yedi yıl garanti süresine sahiptir. yedi yıl kullanım ömrüne sahiptir ve iki yüz mikronluk üründür. Ürünlerimizin hepsi ve işçiliklerimizin hepsi sertifikalı ve garanti belgelidir.